Suya ben çok şikayette bulundum. Dört ay sonra sonuçlandı. Aksu ekibi burada çalıştığı esnada bu camı da patlattı bize.
Hı.
Çözelim. Tamam, basit.
Hemen hemen bir Aksu Genel Müdürünü çağırın. Aksu'nun sorumlusu kim burada? Fatih Bey, ben sana söylüyorum, sen personeline söyle. İşini düzgün yapmayan personelle bak baştan beri diyorum. Ben bu mücadeleye girmişim. Benle savaşacak olan ekip lazım. Tamam mı? Ben gece gündüz çalışıyorsam, sen gece gündüz çalışıyorsan, senle aynı ivmede çalışmayan arkadaşlara kusura bakmayacak. Dört ay şikayet ettim, buradaki şeyi düzeltmedim. Düzeltmeye geldiler, bir de camı kırdılar. Zararımı da vermeden gittiler. Tamam mı? Şimdi sen konuşuyorsun detayı. Bunu da telafi ediyorsun sorunu. Bir arıza iki saat, üç saat içinde çözülecek arkadaşlar. İki saat, üç saat içerisinde. Vatandaşın şikayetine gerek yok. Sokaktan haberiniz olacak. Çözülmüyorsa kusura bakmasın o arkadaş yatıyor. Dört ay bir arıza olmaz. Malzemeniz mi eksik, adamınız mı eksik, yakıtınız mı eksik? Eski belediyeyi unutun artık. Bu iş bitti.